Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, online sınav sistemi. Ee, biliyorsunuz e, denemelerimizi koronavirüs dolayısıyla online sınav sisteminde e, yapıyoruz. E, bugün olduğumuz deneme sınavını bu sisteme aktardık. E, bulutokul nokta net'e girdikten sonra ölçme değerlendirme sınav sistemine e, giriyoruz. Buradan öğrenci girişini tıklıyoruz arkadaşlar. E, daha sonra bu bilgileri e, doldurduktan sonra e, karneniz çıkıyor. E, mesela bugün olduğumuz e, Yakut serisi T Y T dördüncü deneme sınavı. E, aldığınız puan, e, yaptığınız doğru e, yanlışlar, boş bıraktığınız sorular detaylı bir şekilde buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. E, yine aynı şekilde e, sizin e, deneme sınavlarındaki gelişiminiz burada karne, şu ana kadar e, girdiğiniz deneme sınavları burada da hepsi net bir şekilde var. Bir de arkadaşlar en güzeli örneğin mesela hemen Türkçenin birinci sorusuna bakalım.
Parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır?
Sorularınızın videolarını izleyebilirsiniz. Mesela hemen tarih dersine bakalım.
Mısırlılar milattan önce üç binlerde.
Aynı şekilde arkadaşlar burada şu anda bütün dersler mevcut. Buradan gerekli incelemeyi, cevap anahtarını hepsini görebilirsiniz. Başarılar arkadaşlar.